Merhaba kuzucuklarım. Nasılsınız? Umarım ki çok iyisinizdir sevgili ballı lokma tatlılarım. Şu an nerede izliyorsunuz? Akşam mı? Sabah mı? Yatmak üzere misin? Otobüste misin? Metroda mı? Vapurda mı? Neredesin bilmiyorum ama aşk acısı çektiğin belli. Çünkü buradasın ki aşk acısı çekiyorsun. Biliyorsunuz ki birkaç gün önce çok inanılmaz işim acildi. Hemen birden o günü çok iyi değerlendirin diye şöyle küçük bir 4 dakikalık bir videoyla anlatmıştım. Onu yaptınız mı? Kalpler çiziyorduk biliyorsunuz. Olanlar varsa da şu an benim bulunduğum stüdyoda yok. Kalpler alıyordunuz. O videoyu bakın izleyenleriniz olmuştur. O nasıl bir şey biliyor musunuz canlarım? O sürekli o kalpler sizin yanınızda duracak. Yani eğer çalışan biriyseniz çantanızda, cüzdanınızın bir arasına koyun. Eğer ev hanımıysanız da her gün sabah gözünüzün önünde böyle bakacağınız bir şey. Onu detaylı anlatacağım. Bugün daha acil bayram geliyor. Aşklarınıza şöyle bir kavuşun. Baştan sona kadar dinleyenlere benden bol bol enerjiler. Şöyle ben konuşurken şöyle beğeni tuşlarına bir basalım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Efendim biliyorsunuz ki küçücük şöyle bir reklam arası. Biliyorsunuz katıl var. Android telefonlardan sadece görünüyor. Her yerden, her telefondan maalesef ki görünmüyor. Orada destek bölümü var. Bize destek veren binlerce insan var. Sizlerin bu hayattan istediği her şey ama her şey olsun. Benden yüz binlerce o güzel enerjiler size gitsin. Sizdeki o kötü enerjiler varsa da düşmanlarınıza doğru gitsin. Bu kadar sizler için güzel dualar ediyorum. Evet, yıldız yükseltme ve enerjimiz düştüğünde, işte enerjiler düşük olduğunda biliyorsunuz ne ettiğimiz dualar ne de yaptığımız ritüellerin hiçbiri olmuyordu. Katılda yıldız yükseltme var. O yıldız yükseltmeye tıkladığınızda içinden bir sürü video çıkacak. Dışarıdan bir taneymiş gibi görünüyor. Onu mutlaka alın. Zaten YouTube ona zam yapacak sanırım bir hafta sonra. Şu an fiyatı indirimdeyken almaya çalışın. O hayatınızda bambaşka bir değişiklik yapacak. Bambaşka. Çok güzel. Bugün ayrı olanlar, engel olanlar, engellisiniz veya hiç konuşmuyorsunuz. Engelli değil ama mesaj atmıyor. Ya da küstünüz, dargın, size boş boş tripler atıyor. Sanki çok haklıymış gibi kendi olanlar, o dertli olanlar buradaysa evet doğru yerdesiniz. Evet, gerçekten doğru yerdesiniz. Şimdi bu ritüelin çalışması için ne yapacağız? Önce siz şöyle beğeniyorsunuz, arkasından ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ne istiyorsanız aşkla alakalı. Mesela sevgilime mi kavuşmak istiyorum, gelmesini istiyorum, aramasını istiyorum, mesaj atmasını istiyorum. Şu enerjiyi bir çalıştıralım. Şimdi benimle konuşurken herkes onar tane, bakın Instagram'dan yapıyoruz. Ben aşkımı istiyorum, paylaş, barışmak istiyorum, paylaş, kalp koya koya, ama yanlarında kalpleri asla unutmuyoruz. Enerji çalıştıracağız. Bakın bayrama çok az kaldı artık, kavuşun sevgililerinize. Kavuşun artık, çok üzülüyorum sizlere. 10 tane, 10 tane, 10 tane, 10 tane böyle o kadar içten güvenerek ben anlatırken böyle bir taraftan beni dinliyorsunuz, bir taraftan da sevgilim engelledi beni, engeli kaldırsın, paylaş, engeli kaldırsın, onar tane alt alt. Bakın yan yana sakın yapmayın, enerjiyi sıkıştırıyorsunuz. Burada önemli olan benimle konuşurken enerjiyi hissede hissede yapmak. Ben inanıyorum olacak diyerek engeliniz varsa dediğim gibi engeli açtı, kavuştuk, engeli açtık, kavuştuk ya da mesaj attı bana, barıştık, benden özür diledi gibi cümleler kullanarak alt alta 10 tane şöyle istiyorum, yanlarına kalp koy. Biraz emek verin hatunlarım. İçten güvenerek, inanarak yaparsanız. Evet, şimdi o kadar çok moraliniz bozuk ki sizi aramıyor, sormuyor diye hemen elinizde bir tane kağıt alıyorsunuz. Bakın ben görsel olarak anlatmayacağım. Sonra Ahmetler, Mehmetler, onlar, bunlar, şunlar beni arıyor. Kız burada yazıp çiziyorum, yapmayın. Vallahi benim aşkım şöyle cart diye öldürecek beni. O yüzden yazmıyorum. Şimdi anlatacağım, siz akıllı, zeki kadınlarsınız. Tabii beyler de var aramızda. Sevgili beyler de yapabilirler. Anlarsınız. Şimdi bir kağıt alıyorsunuz elinizde. Yıldız çiziyorsunuz. Yıldız, yıldız, yıldız. Aslında desene Ceyda Hanım anlatmadan göstermeden nasıl yapacağız diye. Bakın küçük küçük yıldızlar yapılıyor ya, yıldız çiziyoruz. Tam 7 tane yıldız çiziyorsunuz. Şunu defterin başı varsayalım. Kağıdın başı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yıldız çiziyorsunuz. Küçük yıldız, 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 yıldız. Yani 7 tane çizdiniz. Onun hemen altına sevdiğinizin ismini yazıyorsunuz. Bakın sevdiğinizin ismini yazıyorsunuz. Ve kenarlarına yine yıldız, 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 yıldız alta. Yani dikdörtgen şeklinde bakın üstten yıldızla başlıyorsunuz. Aşağı doğru yıldız, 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 yıldız. Yani dikdörtgenin şöyle bakın dikdörtgen çiziyorsunuz yıldız. Onlar küçük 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 yıldızlar olacak. Anladınız değil mi? Canlarım yıldız, yıldız, yıldız. Ama üstteki kesinlikle 7 yıldız olacak. Altına da 7 yıldız olacak. Ah kuzularım, şimdi ben size anlatmak istiyorum. Şimdi Diyeceksiniz ki haklısınız. Yapamayanlarınız da olursa da artık bir şekilde tarif edeceğiz ama yapacaksınız. Bakın yine söylüyorum, üstte 7 tane yıldız yapıyorsunuz. Aşağı doğru indiriyorsunuz. Kapanan yeri de yine yıldız yapıyorsunuz. Anladın mı? Şöyle bir şey çizdiğinizi düşünün. Şöyle bir şey çizdiğinizi düşünün. Üst 7 yıldız, altı 7 yıldız. Burayı da uzatıyorsunuz. Bu kadar dikdörtgen şeklinde veya kare şeklinde bir şey ama 7 tane üstte de altta da 7 tane olacak. Ortada da sevdiğiniz ismi olacak. Tamam. Bunu yaptınız. Ve sonra o kağıdı önünüze koyacaksınız. Biz barıştık. Yıldız gibi parlıyoruz. Aşkımız yıldız gibi parlıyor. Ve muhteşem yıldızlı şekilde, yıldızlar böyle gökyüzündeki o yıldızlar var ya, öyle yıldızlar gibi muhteşem bir aşk yaşıyoruz diyeceksiniz. Bunu 7'ye katlıyorsunuz. Hep 7 ile olacak bakın. 7'ye katlıyorsunuz. Yastığınızın altına koyun. Gece o sizin yastığınızın altında kalacak. Yatarken de 7 7 7 yapıyorduk daha önce biliyorsunuz. 7 7 7. 10 kez kendi kulağınızla duyacağınız şekilde uyumadan önce yastığınızın altında kağıdınız var. 7 7'yi kendi kulağınızla duyacak şekilde söylediniz ve biz kavuşacağız, beni arayacak, inanıyorum, barışacağım de bilinçaltına yine buna alıştırarak uyuyorsunuz. Sabah neşeli ve huzurlu bir şekilde gözlerinizi açacaksınız. Bakın bunu canı gönülden böyle enerjinizi vere vere yapanlar inanılmaz şekilde, bakın inanılmaz güzel. Bunu birçok kez denedik. Birçok kez denedik. O kadar faydalı ki, ama burada eğer olmuyorsa enerjinizi veremiyoruz. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Tabii burada genel var. Şimdi ben sizin tek tek hayat hikayelerinizi, aşk hikayelerinizi bilmiyorum. Bu belki sana olacak, diğerine olmayacak. Şimdi sevgilin hangi burçtan? Sevgilin sen hangi burçtasın? Yani şu an yaşadıkların doğum haritanda ne? Ya da gökyüzü sana ne veriyor, ne vermiyor? Bunları bilmiyorum. Bunları danışmanlıkta olanları biliyorum. Ama şimdi sizlere yardım edip olur mu, olmaz mı, olursa da daha nasıl güçlendirebiliriz olayını sizleri danışmanlıkta birebir tanımam lazım. Yani bilmiyorum, şu an birçok aşk hikayesi var. Şimdi nasıl bir aşk yaşadığınızı bilsem ona göre yardımcı olacağım. Para para yapacağız inşallah. O siyah kağıdı, çok özür dilerim neydi? Siyah poşetin içine koyduğumuz bozuk paraları devam edin. Ben onu saklayın. Onunla alakalı güzel bir Video hazırlayacağım size. Bir de paracıklar gelsin, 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 gelsin. Acayip güzel olacak. Lütfen bildirim tuşu tüm olanı tıklayın. Kısa kısa videolarla bakın çok önemli günler ve tarihler var. Onları kaçırmanızı istemiyorum. O tarihleri görmenizi çok arzu ediyorum. Yaparsınız, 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 biriktirirsiniz, birden küt diye önünüzü geliverecek. O zaman da siz mutluluktan havaya uçacaksınız. Lütfen şu zil işaretlerine tıklayın ve bildirimi gördüğünüz anda izleyin ki faydasını görün. Öyle özel günleri hep veriyorum. Kısa videolarla, bazen uzun video çekmeye çok vaktim olmuyor. O yüzden de evet, sizleri çok ama çok seviyorum. Böyle inanarak güçlü bir şekilde yaparsanız, bakın üstü oynatma listesinden özellikle de bugünlerde aşk yollarınız birçok kişinin açık, para yolları açık. Ama bilmiyorsunuz tabii nasıl olacağını. Üstü oynatma listesi var. Bakın ana sayfaya girdiğinizde de videolar yazıyor. Oradan böyle çayınızı kahvenizi alın, böyle arkanıza yaslanın ve hiç atlamadan atlamadan, böyle atlamayın, bir sabırlı olun. Bak sabırlı olmayan bu dünyada hiçbir şey kazanamaz. Ben bu hayatı sabrımla kazandım. Ben bu yaşadığım güzellikleri sabırla kazandım. Sabretmeyen hiçbir şeyin sahibi olamaz. Sabırla. Yaslan şöyle arkana. Ceydoş'umu dinliyorum de. Yaslan şöyle arkana. Bakın biz seanslarda öyle keyifli vakitler geçiriyoruz ki danışanlarımla. Şimdi öyle kahkahalar, öyle eğlenceli, o kadar kırılıp dökük geliyorlar bana. Neşeyle gidiyorlar, huzurla gidiyorlar. Birçoğunuz da benden zaten seans almışsınızdır. Biliyorsunuz muhteşem muhteşem. Şimdi sizleri tanımadığım için şu an karşımda kimler var? Ah, ah bir bilsem neden bu kadar aşkla acı çekiyoruz? Bilemiyorum. Yani bak ben hayatımda birçok şeyle mücadele verdim. Ama tabii ki enerjilerin çok işe yaradığını gördüm. Enerjiniz düşük olursa bunları sakın yapmaya kalkışmayın. Katıldan yıldız yükseltmeyi alın, yıldız yükseltmeyi yapın ve onun içerisinde zaten enerji yükseltme çıkacak. Onu yaparsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ya da birebir geleceksiniz. Ben size bir bakayım kimsiniz, nesiniz, neyiniz var, neden karşı taraf böyle yapıyor, siz niye böyle yapıyorsunuz? Bunları bilmiyorum arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Ben gider. Sizler bu videoyu izlediğinizde ben şöyle kısacık bir çocuklarımla Bodrum tatili yapacağım. Bugünlerde yaşadığımız kötü olayları biliyorsunuz. Çocuklarım için çok iyi gelecek. Tabii ki siz bunu izlerken ben orada olmuş olacağım. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. En güzeline Rabbime emanet ediyorum. Şu eğilim de.